Dostlarım merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar bir tablet on inç bir tablet arkadaşlar. Bu tablet e, masaüstü standı kılıfı ile ilgili bazı işlemler yapmaya çalışacağım. Bu işlemleri yaparken sizleri dostlarımla da paylaşmak istedim. Sorun ne arkadaşlar? Şu an tabletimiz tabii ki kılıfın içinden çıkarttık. Çıkarması takması çok zor oluyor arkadaşlar. Tabletimiz ağır arkadaşlar. Bataryasından dolayı büyük ihtimalle dört bin miliamperlik bir batarya var içerisinde. Ee, ağır. Ağır olduğu için yani boyutuna göre ağır. Gerçi küçük boyutlu ama ağır ve kılıfı e, biraz dandik geldi bana arkadaşlar. Dandik gelmesinin sebebi içinde kullanılan mıknatıslar, e, manyetikler yetersiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yetersiz olduğu için konumlandırma konusunda problemler yaşıyorum. Bunu mutlaka izliyorsanız sizler de yaşıyorsunuzdur. Şöyle tabletimizi köşeye alalım arkadaşlar. Nedir problem arkadaşlar? Şöyle konumlandırıyoruz sözde. En ufak olayda şöyle görüyorsunuz kayıyor, düşüyor. Bu boş iken, dolu iken tamamen düşüyor. Bunun da sebebi büyük ihtimalle şuraya çok güçlü bir mıknatıs koymamış üretici firma. Görüyorsunuz mıknatısı çok zayıf. Ve zayıf olmasından dolayı arkadaşlar tabii ki bunu tutamıyor. Tutamadığı için de destek olmuyor ve kayıyor. Gördüğünüz gibi. Bizler hem bu güçlendirme işlemini hem de istediğimiz şekilde, yani normalde güçlendirseniz dahi, örnek olarak daha önce şuraya silikon sıktım arkadaşlar. Şuradan kaymasın, yukarı taşmasın diye, sabitlensin diye. Bu sefer e, istediğiniz hizada konumlandıramıyorsunuz. Çok fazla dikey duruyor. Yani silikon derken arkadaşlar şöyle bir e, basamak oluşturdum. Bu e, takılıyordu basamağa ve kaymıyordu. Şimdi farklı bir işlem yapacağım. Daha fazla e, açı vererekten, daha açılı. Tabii ki o sizin zevkinize göre arkadaşlar. Sizler bu işlemi yaparken illa benim yaptığım şekilde değil, daha az, daha yüksek yapabilirsiniz. Yani kullanım zevkiniz bu şekilse bu şekilde konumlandırmak için işlem yapabilirsiniz. Ve hatta kullanım şekliniz bu şekilse, örnek olarak ben bu şekilde konumlandırmayı düşünüyorum. Bu şekilde e, işlem yapabilirsiniz. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Tabletimizi tabii ki çıkarıp şöyle kenara alıyoruz. Zarar vermemek adına. Gerçi tablet, fırsat bulursam tablet hakkında detaylı video gelecektir. Henüz videosunu paylaşmadık. Kısmet olmadı arkadaşlar. Zaman vakit bulamadım. Detaylı videosunu paylaşacağım. Olumlu, olumsuz, e, işe yarar mı, yaramaz mı, ihtiyaç giderir mi, gidermez mi? Sizlerden gelen sorular doğrultusunda tablet konusunda detaylı bir video gelecektir. Bu arada buna da değineyim. Henüz kargosunu dahi paylaşmadım arkadaşlar. Fırsat bulamadım gerçekten. Ama fırsat bulamamışken de elbette ki tabletle ilgili yaklaşık bir on gündür yanlış hatırlamıyorsam kullanıyorum.
on günlük süre içerisinde de tabletle ilgili, özellikle bu kılıfı ile ilgili, sırf bu kılıf için almıştım arkadaşlar. Normalde silikon kılıfla birlikte veriliyordu. Sade, standsız kılıfla veriliyordu. Ben standlı kılıf almak istedim ama maalesef bu biraz hüsran yarattırdı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elinizde bir ölçü aleti, yani örnek olarak ölçü aletimiz şu bıçak olsun arkadaşlar. Bıçağımız şöyle mesafesini ölçüyorum arkadaşlar. Ortalama yapmak istiyorum. Açacağım alan, evet, bu biraz kısa gelmiş. Biraz daha bu tarafa doğru kaydırmamız gerekecektir. Arkadaşlar ilk başta şöyle bir çizik atmıştım. Şu çiziği tabii ki arkadaşlar şu an çizik atarken burası da boşluk var. Buraya dikkat etmek lazım. Elbette ki ben ne mi koyacağım şuraya? Şu plastikle şu metali koyacağım ki e, zarar görmesin. Yani sonuçta hatta açık olsun, ne olur ne olmaz. Zemin zarar görmemesi için şu metalden faydalanacağım arkadaşlar. Ama öncelikle e, ölçümüzü tekrar alalım arkadaşlar. Örnek olarak ortalamamız şu şekil olur mu acaba? Evet arkadaşlar. Şöyle yapacaksak ve şöyle ortalama yapmışız. üç aşağı beş yukarı. İşte arkadaşlar ortalamamız nedir? Amaç dengeli yapmak. Ve arkadaşlar örnek olarak daha önce dikey konumda şurada görüyorsunuz silikon izini. Sizler konumlandırmayı keyfinize göre yapabilirsiniz bu işlem. Eğer bu işlemi yapacaksanız tabletiniz için şöyle arkadan göstereyim. Arkadaşlar şöyle gösterecek olursam konumlandırmayı keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani o çiziyi, atacağınız çizik. Çünkü o çiziye göre yapacağımız işlemden sonra o çiziye göre bu standınızın e, dikey ve yatay durmasını sağlayacaksınız. Ona göre arkadaşlar çiziyi e, örnek olarak fabrikasyon bir şekilde şu mıknatısların durduğu şekilde de atabilirsiniz. E, veyahut da çiziyi daha ileri ben görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle konumlandırdığım zaman standart konumlandırması bu şekilde. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta şöyle biraz daha düzelteyim. Aradaki farkı görüyorsunuz. Neredeyse bir parmak kalınlığında. O sizin keyfinize kalmış. Daha da yukarı da taşıyabilirsiniz. Tabii ki onun boyutu da önemli. Nasıl boyut önemli? Mesela mesafe şu kadardan yukarı çıkamazsınız arkadaşlar. Örnek olarak çizdiğim çizginin ne kadar üstüne, iki parmak üstüne çıkabiliyorsunuz ancak. Ben bu şekilde ayarlayacağım arkadaşlar. Ee, elbette elinizde daha farklı kesici aletler varsa onları kullanabilirsiniz. Ben maket bıçağından faydalanacağım dostlar.
Gerçi Dremel makinesi vardı. Bu gecenin bu saatinde gürültü çıkartmak istemiyorum. Dürüst olmak gerekirse. Maket bıçağıyla yavaş yavaş e, şu çizmiş olduğum çizgiyi arkadaşlar kesmeye çalışacağım. Maket bıçağın ucuyla. Sert bir plastiktir arkadaşlar. Burada fazla çizgimizi ilerlettirdik. Kameralara görüntüyü sağlamak açısından biraz çalışma alanım güzel değil arkadaşlar. Ama ne yapalım? Her şey siz değerli dostlarımız için. Tabii ki siz değerli dostlarımız bu bilgileri paylaşmaya çalışırken ufak bir ricamız olacak arkadaşlar. Bu videolar gerçekten emek harcanarak hazırlanıyor. Yani emeksiz hiçbir şey yok. Bu videolar gerçekten büyük emekler sarf edilerek, sadece kendi kanalım adına söylemiyorum. Herhangi bir içerik üreticisinin adına söylüyorum. Emeksiz hazırlanmıyor bu videolar ve gerçekten büyük bir emek sarf ediyoruz. Bu emeğimizin karşılığı arkadaşlar sizlerden maddi bir destek falan beklemiyoruz. Tabii maddi destek vermek isteyenler katıl butonu falan süper teşekkür var. Oradan faydalanabilirler ama siz takipçilerimizden ufak, evet gerçekten çok fazla çizdik, kötü çizdik. Sizler bunu tabii ki yapmamaya özen gösterin. Niçin? Çünkü ben şu an kameranın arkasında bu işlemi yapmaya çalışıyorum. Kamera el tam da önüme giriyor. Yani kontrol alanımı çok kısıtlıyor. Kısıtladığı için ben biraz kötü çizdim. Kötü çizikler attım. Sizler buna dikkat edin arkadaşlar. Benim gibi çok fazla kirletmeyin ürünü. Daha doğrusu tabletin e, koruyucu kılıfını. Arkadaşlar şimdi ekonomik olarak dediğim gibi destek falan beklenti içerisinde değiliz. Ücretsiz yapacağınız işlem nedir? Abone değilseniz abone olmak. Bildiri butonunuz kapalıysa açmak arkadaşlar. Fikir ve görüşünüz varsa sizden sonra izleyecek insanlara yol göstermesi açısından yazmak. Fikir ve görüşünüz yoksa dahi arkadaşlar. Bu videoların e, tabii ki çöplükte yok olmaması için, daha fazla insana ulaşması için, amacına ulaşması için daha doğrusu bir nokta bir kalp bir teşekkür yazmanız bizim için çok ama çok değerli arkadaşlar. Bu yüzden dolayı sizlerden bunu daima talep ediyoruz. Her seferinde hatırlatmaktan gerçekten e, bizlerin sıkıldığı gibi sizler de dinlemekten sıkılmışsınızdır ama arkadaşlar başka e, çare yok. Yani e, bu videoları sizler Ancak beğenerek, yorumlayarak, fikir ve görüşünüzü yazarak, sosyal ağınızda, eşinizle, dostunuzla paylaşarak destekleyebilirsiniz. Yoksa bunun dışında yani gönülden destek verebileceğiniz alternatif yok. Çünkü bu videolar desteklenmediği zaman sizler tarafından, paylaşılmadığı zaman, yorumlanmadığı zaman, beğenilmediği zaman emeklerimiz boşa heba oluyor arkadaşlar. Bunu da belirtmekte yarar var. Dostlarım, videonun konusu fazla uzamaması için videoyu durdurarak yarığımızı açtık. Yani şöyle göstereyim sizlere. Kestik arkadaşlar. Bu arada çok sert bir malzemeden üretilmiş. Sert bir plastikten üretilmiş. Bayağı bir zorladı. Tabii sizler dikkat edin arkadaşlar. Ee, çok fazla kirletmemeye özen gösterin. Biraz kirli çalıştı. O da kameranın önünde olduğu için biraz zahmetli oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı biraz kirli oldu ama sorun değil. Ee, sizleri dostlarımıza bilgiyi paylaşmak için sorun teşkil etmemektedir. Amaç bilgiyi paylaşmak. Böyle ufak tefek kazalara da maruz kalabiliyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar beş litre bir su bidonu elimde var. Bunu da kullanacağız. Bundan da faydalanacağız. Öncelikle şu beş litrelik su bidonunu kesmek için makasla arkadaşlar deliyorum. Evet arkadaşlar. Su bidonumuzun arkadaşlar bir parçasından faydalanacağız. En mantıklı nasıl olur diyerekten şöyle bir kontrol ediyorum. Başta şöyle bir parça keselim. Su, su bidonu değil arkadaşlar, farklı bir ürün de kullanabilirsiniz. Malzeme de kullanabilirsiniz. Buradaki amaç kalın veya ince de yapabilirsiniz. O sizin isteğinize, ihtiyacınıza kalmış arkadaşlar. Evet, kameramız yerinden oynuyor. Daha doğrusu elimiz takıldı. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu tenekeleri atalım bir köşeye.
Arkadaşlar videonun konusu fazla uzamaması için şu plastiği idareten kesiyorum. Tabi sizler boyutunu e, daha detaylı ayarlayabilirsiniz. Burada nasıl yapıldığını gösterip sizler daha profesyonel bir plastik kullanabilirsiniz. Yani burada bir sim kartı veya eski bir kredi kartının parçasını da kullanabilirsiniz. Eğer kabalık sizin için önemli değilse. Ama hayır, kabalık rahatsız ediyor, şeffaf olsun, e, kaba olmasın, ince olsun diyorsanız arkadaşlar şöyle bir kola şişesinin parçası veya bir su bidonunun e, bir parça plastiğini kullanabilirsiniz. Şu an göstermiş olduğum işlemi. Bu arada kesmiş olduğumuz delik dar olduğu için arkadaşlar plastiğimizi iki katman olarak yerleştirmeye çalıştığımız için biraz zorlanıyor. Zorlanması iyidir aslında. En azından ilerleyen zamanlarda bize problem çıkartmayacaktır. Arkadaşlar şu şekil, dediğim gibi şu an idaretten sizlere gösteriyorum. Daha sonra profesyonelcesini yapabilirsiniz. İşte arkadaşlar tabletimizi yerine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu metal kesici aletleri bir köşeye alalım. Hatta tabletimizi açalım. Kapanışımız da o şekil olsun arkadaşlar. Şimdi dostlarım, orada kanalımın videosu oynuyor. Sizleri kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Lütfen gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parçamız şuradan çıktı. Bu parçayı daha sonra büküp de şu şekilde ilerleyen zamanlarda yani daha e, şöyle bükerek kullanabilirsiniz. Elle gördüğünüz gibi nasıl az önceki katmanı tek katman haline getirdim. Bunu düzgün bir şekilde bükebilirsiniz. Ama şu an dediğim gibi videonun konusu uzamaması için arkadaşlar ne yaptık? Ee, kabaca yerleştirdik. Ve kabaca yerleştirdiğimiz gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar Gördüğünüz gibi. Şimdi kendi orijinal halinde kullanayım. Kendi orijinal hali. Şöyle. Görüyorsunuz bak. Benim çiz, çıkarttığım çentiğe takılıyor. Görüyorsunuz. Normalde pardon çentiğimizden kaydı. Şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu devirmeniz imkansız yani. Bu kılıfa zarar verirsiniz ama devrilmesi imkansız. Niye? Çünkü şu yapmış olduğumuz işleme takılıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Umarım kameralarda net görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani ancak şu şekil kayar düşer. Yoksa hayatta buradan düşmez. Baya sağlam, güzel, düzgün bir şey oldu. Dediğim gibi e, bunu takmadan önce bükerseniz plastiğinizi, şu an bük, büksem de işe yaramaz. Bükülmüyor. Daha önce şekil verirseniz arkadaşlar şu delikten çıkartmadan önce en azından e, yani bu rahatsız etmeyecek şekilde kullanabilirsiniz. Ama e, şu an kabaca gösterdiğim için şu an şekil veremiyorum ama şeklimiz şu an bu şekil. Gördüğünüz gibi tabletimiz sorunsuz bir şekilde istediğimiz açıdan arkadaşlar. Bu arada videodan çıkmış. Videoya tekrar girelim. Evet arkadaşlar. İstediğiniz şekilde problemsiz tabletinizi masa üstünde arkadaşlar istediğiniz açıda kullanabilirsiniz. Tabi o açının arkadaşlar boyutunu şu e, plastiğin mesafesine göre ayarlayabilirsiniz. Yani biraz daha yukarıda çizseydik, deliği biraz daha yukarıdan açsaydık biraz daha açı, geriye doğru açı verebilirdik. Şu an e, eski oranla açısı çok fazla güzel oldu benim için. Bana bu kadar açı yeterliydi. Ve bu şekil yaptık. Artık kullanabiliriz. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videolar gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın kıymetli dostlarım.